Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Köye de yaklaşık 150-200 metre mesafede. Aracınızla içine kadar gelebileceğiniz bir noktada ama ben aracımla bu noktaya kadar gelebildim. Hani yağmur dün ancak kesildi. Aracımla olduğum noktadan yerimizin mesafesi de yaklaşık 50-60 metre mesafede bir yer. 7500 metre kare bulmuş olduğu köye de yaklaşık 200 metre mesafede. Zaten kamerada da şu an köyün minaresi gözüküyor. Köy orada. İnek seslerini de çok rahat duyabiliyorsunuz. Bugün de Mayıs'ın 1'i İşçi Bayramı. Öncelikle de 1 Mayıs İşçi Bayramı'nızı kutluyorum. Genel seçimlere de yaklaşık 12-13 gün kalmış bulunmakta. Bakalım yerimize şöyle ufak ufak bir geçelim. Evet, yerimiz burası. Bahar böyle geldi. Yolumuzda bu şekilde. Aracımıza zaten şu aradan gösterebileceğiz bilmiyorum ki. Çıplak gözle görüyorum ama kamerada pek görüntülenemeyebilir. Köy orada, yani köye 200 metre mesafede bir yer. Burayı da böyle daha önce bir ay önce falan çekmiştik. O zaman yapraklar daha cansızdı. Şimdi de ben video çekiyorum. Misafirlerimiz de var. Misafirlere <laughs> diyorum ki kameraya çıkmak istemiyorsanız benimle birlikte dönün diyorum. Onlar kameraya çıkmıyor ama benimle birlikte <laughs> döndüklerinde <laughs> gölgeleri arkamdan çıkıyor. Yer bakın böyle komple etrafı yol. Sınırları belli zaten. Bu şekilde böyle gidiyor. Bak şu alan şöyle gördüğünüz gibi 7500 metrekare bir yer bulmuş olduğu Karburcu köyüne de yaklaşık 200-250 metre mesafesi ya var ya yok. Köy gözüküyor zaten. Bakın şöyle yerin ortasına doğru hemen ilerleyelim. Yeri tam net sizlere gösterelim. Bakın bu şekilde böyle sınırları zaten ağaçlarla çevrili olan bu şekilde geliyor. Böyle bu şekilde dönüyor. Gidiyor. Hani burada ne yapabilirim noktasında. Burada konteyner koyabilirsiniz. Ahşaptan ev yapabilirsiniz. Tiny house yapabilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız burada yapabilirsiniz. Hani köye yakın hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bunu sizlere tavsiye ederim. Yani 7500 metrekare fiyatı da daha önceki ilanda paylaştık. Oradaki fiyattan bir tık daha aşağı çekti yer sahibimiz. Burayı kaçırmayıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Düz eğim olasılığı yok. Yaklaşık %5, %10. Hani o üst taraflarda belki %10 eğime sahip ama bulunduğum bu noktalarda %5 eğim olasılığı olan bir yer. Bakalım şöyle içinden de bir yürüyelim. Köyü buradan size daha net göstereyim ama ekin ekilmiş ama çok ot olmuş. Buraya ne ekmişler ya? Fi desem değil. Köy orada bak. Köyü gördünüz. Bak köy burası. Yani 200-250 metre mesafede bir yer. 0532 067 09 39 nolu numaralarımızdan da bana ulaşıp bu yerle ilgili detaylı bir izlenim, bilgi alabilirsiniz. Şöyle çevireyim. Şuradan şöyle gidelim. Çok ot olmuş ama ya. Ya bunlar bir şey ekilmiş buraya. Tamam, ben de bilemedik yani. Her şeyi bilecek diye bir şeyimiz yok ama. Buraya güzel böyle bir tel avlusunu telden bir çit yapacaksın. Süper. Tam böyle kafa dinlemelik. Hobi bahçeli bir yer. Yani Gönen'e de 18 kilometre mesafede bir arazi. Aracınızda da böyle daha önce biz Duster'la geldik. Bugün benimki çeker olmadığı için tam net bir şekilde gelinmiyor tabi. Diğer böyle. Etrafı komple ormanlarla çevrili bir yer. Yolda göstereyim sizlere. Bak. Buradan da yer hemen sağ tarafında kalıyor. Buradan da böyle ilerleyelim. Bakın.
Bak böyle de yol devam ediyor. Gidiyor. 0 532 067 09 39 nolu telefonlarımızdan. Haydi arkadaşlar gidiyoruz. Gelin arkamdan. Aracımıza binelim. 0532 067 09 39 nolu telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi bilmiyorum izleyicim anladı mı? Bak burada siyah, kırmızı, beyaz ağaçlarda şey var. Damga var. Bunlar doğa yürüyüş yolu. Arteme doğa yürüyüş yolu. Yani işte o dağcılar yürüyüş yapıyorlar. Onların yönünü belirleyen bir işaretmiş efendim. Onlar da bu şekilde dağ bayır işaretlemeye devam ediyorlar. Köy burada. Aracım da benim orada zaten. Bak. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Şurada. Şurada. Şimdilik bu yerimizden hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet, yerimiz burası. Bahar böyle geldi. Yolumuzda bu şekilde. Aracımıza zaten şu aradan gösterebileceğiz bilmiyorum ki. Çıplak gözle görüyorum ama kamerada pek görüntülenemeyebilir. Köy orada, yani köye 200 metre mesafede bir yer. Burayı da böyle daha önce bir ay önce falan çekmiştik. O zaman yapraklar daha cansızdı. Şimdi de ben video çekiyorum. Misafirlerimiz de var. Misafirlere <laughs> diyorum ki kameraya çıkmak istemiyorsanız benimle birlikte dönün diyorum. Onlar kameraya çıkmıyor ama benimle birlikte <laughs> döndüklerinde <laughs> gölgeleri arkamdan çıkıyor. Yer bakın böyle komple etrafı yol. Sınırları belli zaten. Bu şekilde böyle gidiyor. Bak şu alan şöyle gördüğünüz gibi 7500m2 bir yer bulmuş olduğu Karburcu köyüne de yaklaşık 200-250 metre mesafesi ya var ya yok. Köy gözüküyor zaten. Bakın şöyle yerin ortasına doğru hemen ilerleyelim. Yeri tam net sizlere gösterelim. Bakın bu şekilde böyle sınırları zaten ağaçlarla çevrili olan bu şekilde geliyor. Böyle bu şekilde dönüyor. Gidiyor.
Hani burada ne yapabilirim noktasında. Burada konteyner koyabilirsiniz. Ahşaptan ev yapabilirsiniz. Tin house yapabilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız burada yapabilirsiniz. Hani köye yakın hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bunu sizlere tavsiye ederim. Yani 7500 metrekare fiyatı da daha önceki ilanda paylaştık. Oradaki fiyattan bir tık daha aşağı çekti yer sahibimiz. Burayı kaçırmayıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Düz eğim olasılığı yok. Yaklaşık %5, %10. Hani o üst taraflarda belki %10 eğime sahip ama bulunduğum bu noktalarda %5 eğim olasılığı olan bir yer. Bakalım şöyle içinden de bir yürüyelim. Köyü buradan size daha net göstereyim ama ekin ekilmiş ama çok ot olmuş. Buraya ne ekmişler ya? Fi desem değil. Köy orada bak. Köyü gördünüz. Bak köy burası. Yani 200-250 metre mesafede bir yer. 0532 067 09 39 nolu numaralarımızdan da bana ulaşıp bu yerle ilgili detaylı bir